2015 yılında yayınlanan sürekli atık suların izlenmesiyle ilgili Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın tebliğiyle beraber atık su arıtma tesislerinin 7 gün 24 saat anlık olarak izlenmesi şartı getirilmişti. Biz de ASKİ olarak 11 atık su arıtma tesisimizde sürekli atık su izleme sistemlerimizi kurduk. Dolayısıyla şu anda Ankara'da bütün atık su arıtma tesislerimizden çıkan suları 7/24 anlık olarak izleyebiliyoruz. Bunun sayesinde havzaların korunması, tesisimizdeki anlık değişimlerin, olası problemlerin gözlemlenmesini sağlıyoruz. Ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda şeffaf bir şekilde bu verileri de paylaşmaya devam ediyoruz.